Bir zamanlar gece gökyüzüne hayranlıkla bakan minik bir kedi vardı. Adı Evir'di. Diğer kediler gibi geceleri sokaklarda koşup oynamak yerine o gökyüzündeki yıldızlarla ilgilenirdi. Her gece büyük çınar ağacının altında oturur, parlayan yıldızları izlerdi. Gözleri parıldar, sanki yıldızları yakalamak istercesine patileriyle havada oynardı. Yıldızların neden parladığını, neden orada durduklarını merak ederdi. Diğer kediler onun bu merakını anlamazdı. Onlara göre yıldızlar sadece ışıltılı noktalar, o kadar. Ama Evir için her bir yıldız bir hikaye anlatıyordu. Bir gece merakı doruğa ulaştı ve çınar ağacına tırmanmaya karar verdi. Tepesine ulaştığında yıldızlar ona daha yakın görünüyordu ama yine de çok uzaktaydılar. O sırada yaşlı bir baykuş yanına geldi ve ona bir sır verdi. Eğer yıldızları anlamak istiyorsan kalbini dinlemelisin. Evir, baykuşun sözlerini düşündü ve kalbini dinlemeye karar verdi. Her gece yıldızları izlerken içindeki huzuru hissetti. Artık yıldızların sırrını biliyordu. Onlar yaşamın her anında bize umut vermek için oradaydılar. Evir, bu gerçeği anladıktan sonra her gecece çınar ağacında huzur içinde uykuya daldı.